Merhaba, bu videoda WordPress Embeds'ten bahsedeceğim. Yani içeriklerimize YouTube videoları, Twitter kartları ya da farklı servislerden farklı içerikleri hızlı bir şekilde ekleyebileceğiz. Şimdi WordPress Embeds ile ilgili daha detaylı bilgiyi WordPress'in kendi sitesinden alabilirsiniz. codex.wordpress.org/embeds adresinden hangi servislerin hangi içeriklerini sitenize ekleyebileceğinizi ve hangi WordPress versiyonundan itibaren ekleyebileceğini görebilirsiniz. Şimdi yazımızın başına bir YouTube videosu ekleyelim. Ben bunun için bizim ilk videoyu aldım. Şuradan adresi kopyalıyorum. Geliyorum buraya, yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi videomuz eklendi. Şimdi her servis bu şekilde eklenmez. Bazıları için farklı yöntemi deneyeceğiz. Ancak YouTube videoları bu şekilde eklenebiliyor. Örneğin aynı videoyu bu araya ekleyelim. Bu işlemin normali ortam ekle butonuna basıp buradan URL'den ekle deyip buraya adresi yapıştırarak oluyor. Gördüğünüz gibi video geldi. Yazıyı ekle diyorum. Evet, eklendi. Şimdi buradan metin kısmına gelmenizi istiyorum. Gördüğünüz gibi burada videomuz, ortam ekleden eklediğimiz videomuz embed kodları altında. Burada da link olarak var. Yani adresi var sadece. Şimdi bu embed kodunda yükseklik ve genişlik ayarlarını verebiliriz biz. Örneğin orada sitesindeki değerleri kopyaladım. Yapıştırdım. Tekrar görsele geliyorum. Bakın aşağıdaki video daha küçük oldu. Ayrıca videonun üzerine gelip düzenle derseniz yine URL ekleme sayfası çıkıyor karşımıza. Şimdi bir tane Twitter kartı ekleyelim. Yine şöyle bir alan belirteyim. Twitter kartı için tweet'in tam adresini almanız gerekiyor. Şöyle yani şuradaki tarih kısmına basarsanız tam adres URL'de çıkıyor. Kopyalayalım. Bunu da direkt yapıştırayım. Bakın Twitter kartımız geldi. Aynı işlemi yine ortam ekleden linki yapıştırarak bu şekilde de gerçekleştirebilirsiniz. Güncelle diyelim. Evet, yazımıza YouTube linkleri, videoları, Twitter kartı eklemiş olduk. Yazıyı görüntüle diyelim.
Burada da görebilirsiniz. Direkt link ile ortam ekleden yapıştırma arasındaki fark bu embed kodudur. Yani ortam ekleden eklediğiniz içeriklerin genişlik ve yüksekliklerini ayarlayabilirsiniz. Tabii bu kodun aynısını kapatma tagıyla birlikte buraya da verebilirsiniz. İki videomuz da küçük oldu gördüğünüz gibi. İyi çalışmalar.